Merhaba arkadaşlar, Üçlü Komedyen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle üst, üst direk vurma challenge yapacağız ve cezalı olacak. Cezalarımızı göster Ahmet.
Buyurun.
Cezalarımız burada.
Buyurun.
Şimdi oyunu anlatacağım size. Oyunumuzda herkes beş tane vuracak. beş tane de en az vuran kişi ceza alacak. Oyunumuz bu. Yani şimdi üst direğe beşte kim az vurursa o cezayı alacak. Vura, eğer kimse vuramaz da tekrar uzaya, uzamaya kalırsa o zaman da tek tek atış yapacaklar. Kim vurursa o cezayı al alamayacak yani. Vuramayan kişi gene ceza yiyecek. Hadi başlayalım. Arkadaşlar kim başlıyor şimdi?
Taş kağıt makas yapalım.
Hadi yapalım. Taş, bir saniye. bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Ben birinciyim.
Emre bir. Gel.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Bay bay.
İkinci, sonuncu. Evet arkadaşlar ben başlıyorum.
Emre Bey iddialı. Emre Bey iddialı.
Bir de sıfır. Bir de sıfır. İki de sıfır.
Emre Bey. <laughs>
Sonumuz kötüye gidiyor da hayırlısı.
İki de sıfır.
O sayılmaz mı ya?
Hayır.
Hadi.
Üç de sıfır.
O iki tane mi kaldı?
Evet. Yok, yedi tane. Son atış.
Emre son atışın. Ne diyorsun bu konuda?
Ceza yiyeceğiz herhalde.
<laughs> Amin inşallah. Seni cezalarla ve olacak şeylerle uğurluyorum. Sırada sırada beni alıyorum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ahmet Bey piste.
Beni alın. Evet Ahmet, seni görelim şimdilik.
Bence bu da atamayacak.
Bir de sıfır.
Kesin olur.
Bence kimse vuramayacak sizce. Bu da olmadı.
Bence Em Ahmet vuracak.
Vurdu mu?
Vurdu.
Hayır, ceza yiyorum. <laughs> Hadi hadi devam hadi.
Üçte bir. Dörtte bir.
Tamam. Ahmet'in işi bitti artık.
Emre Bey'i artık cezalarla uğurluyorum.
Beşte bir.
Bir tane değil.
He?
Bir tane değil.
Ne atarsam sen mi ceza çekiyorsun?
Maalesef.
Haydi bismillah. Oha.
İnşallah atamaz. Birde sıfır.
Ya bu ne ya?
İkide sıfır. Üçte sıfır, son iki atış. İnşallah atamaz. Atamaz ki.
Ya yapma ya.
Ahmet'i vurmaya çalışıyor herhalde. Dörtte bir, dörtte sıfır pardon.
Dikkat.
Kesinlikle biri de katmıyor.
Dikkat bozmada birinci.
Evet, vuramıyor. Yusuf'la ikimiz bir daha savaşıyoruz. Gel Ahmet.
Ben bir daha atıvereyim.
Babanız birinci.
Berik beni atıyor.
Bir daha atıvereyim. Alışmışken bir tane daha atıvereyim.
Atamayacaksın da at hadi.
Emre de sırada neyse.
Bence de ben de sıra.
Bana ne ya, attım bile.
Atsaydı saymazdım ki.
<laughs>
<laughs> Ver. Aha amca vallahi amca elektrikli motor çarpıyor. Uf, doksana denedim ama olmadı.
doksan atsan sanki sayılır. Bir.
Halı sahanın içine cam atmışlar. Hadi Yusuf, hadi Yusuf vur oradan.
Çok pek.
Vuramam ki.
Bir sefer geliyor.
Tabi canım, tabi tabi.
Atamaz.
Geliyor.
He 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 he.
Yapma. Yapma ya.
Yusuf Bey son son üç atışınız.
Ağlamak istiyorum. Ağla. Ceza çekeceğiz.
Emre Bey son üç üç atınız. üç atışınız evet.
Abo. Yapma be.
Emre iki kaldı.
Bırak bırak.
Allah'ım inşallah yemem cezayı. Amin.
Amin demeyeceğim kanka bu arada. <laughs>
Çekil lan.
Hadi. Heh, hareket vereni bak ya he he.
Ya güldür, güldürüyor ben saymam ya.
Şansına
Kaybetmem için her türlü hileyi yapıyorlar ya. Güldürüyorlar beni.
Yusuf sana gelsin.
Son bir atış Emre'nin.
Arkadaşlar siz abone olun. Ben daha iyi vuracağım. <laughs> Söz veriyorum size. Ama yeter ki abone olun ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Amin.
Hop.
Ya orası sayılır mı?
Değil. Hayır.
Sayılmaz.
Son atış.
Yusuf'un son atışın.
Benim de mi son?
Senin bu hakkında ne düşünüyorsun?
Yo benimkiler bitti, ben ilk başladım.
Aynen Yusuf'un ki bitti, ben saymam. Benim ilk yap.
Senin bitti mi? Yusuf'un bitmiş öyleyse.
Bu da sayılır o zaman.
İkimiz, ikimiz de ceza çekiyoruz.
Evet, cezalar kimde? Ahmet sendeydi.
Cezaları verin. Karıştır biraz. Karıştır biraz.
Dur karıştırayım ben.
Karıştırın lütfen benim elimde.
Ben alıyorum direkt.
Verin, tutun, verin bana. Verin bana.
Şöyle tut. Aha. Kameraya göster. Allah'ım.
Ya bu ne ya?
Bakayım neymiş o? Bakayım, bakayım, bakayım.
Göte top yeme.
Ya gene ya bu ne?
Oo.
Bu ne?
Yerde kalınca çeksin.
Evet en alttan.
<laughs>
Kim yazdı bu cezaları?
Ben <laughs> Yusuf Bey ilk seni alalım.
Allah Allah. Götüne top mu vuracağım?
Evet.
Evet.
Ver. <laughs> Ver ver.
Ya sanki vuracaklar ya. Özür dilerim.
Herkesin iki hakkı var arkadaşlar. Vuramazsam bir daha vuracağım.
Vurdu ve gol oldu. <laughs> Yusuf.
Devam et.
Devam et.
Geç Ahmet, sen de vur şimdi.
Ben diyorum bir daha niye Emre vuruyor? Abo uçtu.
<laughs> Ahmet sen ne yaptın Ahmet?
Son atışı ben bilmem. Ben bilmem.
Oradaki heyecanı hissediyorsun.
Yanıyor götüm.
<laughs> Evet Ahmet. Yakın yakın yaklaş.
Aa, oha.
<laughs> Yaklaş yaklaş.
Az mı? Az daha mı? Tamam.
Evet ama Ahmet biraz yavaş vurdu.
Bunda bir şey yok.
Ben insafıma geldi. Acı, <laughs> acıdım.
Tamam. Şimdi benim cezam var arkadaşlar.
Yat lan aşağı.
Yat lan aşağı.
<laughs> Alın.
Yat aşağı yat. Yat aşağı. Sen ne dursun kamera, yat lan. Yat lan aşağı.
Ben, ben, ben.
Durun kamerayı sabitleyelim, getirin. Bekleyin arkadaşlar, kamerayı sabitliyorum. Gelin hadi.
Lan yat aşağı. Yat aşağı.
Benim, benim, benim sakat. <laughs>
Bana ne? Biraz da şuraya gel. Biraz da şuraya gel.
Nereye?
Yani.
Buraya mı, buraya mı? Geldim. Aa, karnıma tepik at. Yavaş. Aa! Ahmet yavaş. Aa! Durun. Aa! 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 Keşke arayamıza bir şey koysaydım. Dört kişi olarak çıkabilirdik buradan. Aa! Anam.
Emre Bey.
Of.
<laughs>
Anam ya Rabbim, bu neydi böyle? Üstümden tır gibi geçtiler. Of.
İçinden geçtim.
Ah, dur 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 dur.
Ben de dışından geçtim. <laughs>
Oh. Durdurdun mu?
Bitir o.
Alttaki.
Arkadaşlar en çok kim acıyı çekti?
Net bir şekilde bendim.
Ama ben de olabilirim.
Götüm alev alev.
Üstümden tır gibi geçtiler bence. Ben de olabilirim. Siz bence en iyisi yorumlara da yazın. Bence ben diyorum. Yusuf da bence kendisi diyor. Ama siz gene de yorumlara bırakın. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve bu serinin devamı etmek için bize abone olun, yorum yapın, like atın.
Like atın.
Yani aşağı istediğinizi yazabilirsiniz. Yani abone olun artık. <laughs> Yeni başladık. Bence güzel oldu. Sizce olmadı mı?
Güzel.
Mükemmeldi.
Bu seri ve böyle eğlenceli videolar için abone olun. Like yap, like atın ve yorum atın. Kapat.
Haydi görüşürüz.